Herkese merhaba, İslam tarihinin en önemli şahsiyetlerinden, cömertliği ve hayasıyla tanınan 3. Halife Hazreti Osman bin Affan'ın hayatına hoş geldiniz. Gelin, iki nur sahibi olarak anılan bu büyük insanın ibretlik yaşam öyküsünü birlikte keşfedelim. Hazreti Osman 576 yılında Mekke'de Kureyş kabilesinin saygın bir ailesi olan Ümeyye kolunda dünyaya geldi. Gençliğinde ticaretle uğraşan Osman, dürüstlüğü ve güzel ahlakıyla tanınıyordu. Öyle ki cahiliye döneminin kötü alışkanlıklarından tamamen uzaktı. İslam'ın ilk yıllarında Hazreti Ebubekir'in davetiyle tereddüt etmeden Müslüman oldu. Bu kararı yüzünden amcası tarafından işkence görse de imanından asla dönmedi. Servetini İslam davası için harcamaktan bir an bile geri durmadı. Hazreti Osman'ın hayatındaki en özel anlardan biri Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Rukiye ile evlenmesidir. Bu evlilikle Peygamberimize olan yakınlığı daha da arttı. Eşiyle birlikte Habeşistan'a yapılan her iki hicrete de katıldı. Hazreti Rukiye vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz diğer kızı Hazreti Ümmü Gülsüm'ü de ona nikahladı. İşte bu yüzden kendisine Zinnureyn, yani iki nurun sahibi lakabı verildi. Medine'ye hicret ettikten sonra da cömertliğiyle öne çıktı. Tebük seferi için hazırlanan orduya 1000 deve, 70 at ve 1000 dinar altın bağışlayarak Peygamberimizi çok sevindirdi. Medine'de su sıkıntısı çekildiğinde bir Yahudi'ye ait olan Rume kuyusunu satın alıp tüm Müslümanların kullanımına açtı. Mescid-i Nebevi genişletilirken arsa bağışında bulundu. Hz. Ömer'in şehadetinin ardından 644 yılında halife seçildi. 12 yıl süren halifeliğinin ilk 6 yılı huzur içinde geçti. Bu dönemde İslam toprakları Kıbrıs, Rodos, Ermenistan ve Horasan'a kadar genişledi. Hatta ilk İslam donanması onun zamanında kuruldu ve Bizans'a karşı büyük bir zafer kazanıldı. Hz. Osman'ın İslam tarihine yaptığı en büyük hizmetlerden biri şüphesiz Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılmasıdır. Farklı lehçelerle okunan Kur'an'ın tek bir kıraat üzerinde birleştirilerek mushaf haline getirilmesini sağladı. Bu sayede Allah'ın kelamı hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar ulaştı. Halifeliğinin son yıllarında maalesef bazı iç karışıklıklar baş gösterdi. Mısır, Basra ve Kufe'den gelen isyancılar Medine'yi kuşattı. Sahabeler onu savunmak istese de Müslüman kanı dökülmesin diye buna izin vermedi. Ve 17 Haziran 656'da evinde Kur'an okurken isyancılar tarafından şehit edildi. O sırada 80'li yaşlarındaydı. Peygamberimizin melekler bile Osman'dan haya eder diyerek övdüğü, cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri olan bu büyük insan, cömertliği, tevazusu ve İslam'a hizmetleriyle tarihe geçti. Onun hayatı bizlere iman, fedakarlık ve haya konusunda eşsiz dersler vermeye devam ediyor. Bu anlamlı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.